İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Mardin'de PKK terör örgütü mensuplarının saldırısında şehit olan polis memuru Cengiz Engizek, memleketi Kahramanmaraş'ta son yolculuğuna uğurlandı. Uzun namlulu silahlarla düzenlenen saldırıda 32 yaşındaki polis memuru Cengiz Engizek ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan bir çocuk babası Cengiz Engizek şehadete yürüdü. Mardin'de düzenlenen uğurlama töreninin ardından memleketi Kahramanmaraş'a gönderilen şehit polisin naaşı son yolculuğuna uğurlandı. Ulu Cami'de düzenlenen törene şehidin ailesi, yakınları, mülki ve idari erkanla yüzlerce Kahramanmaraşlı katıldı. Törende anne Elif'le şehidin eşi Hatice Engizek metanetini korumaya çalışırken şehidin 1,5 yaşındaki emaneti Musab'sa olan bitenden habersiz babasına veda etti. Cuma vakti kılınan cenaze namazının ardından şehit polis Cengiz Engizek'in naaşı son yolculuğuna uğurlandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kenan Tanrıkulu son dönemde ülkücü gençleri hedef alan saldırıların arttığına dikkat çekti. Tanrıkulu, kimse ülkücü gençliğin yalnız ve kimsesiz olduğunu sanmasın dedi. Ahmet Kenan Tanrıkulu, memlekette terörü çözmek amacıyla yola çıkanların içinde bulundukları aymazlıkla acaba bir arada yaşama iradesine darbe indirdiklerinin idrakindeler mi diye sordu.
Türkiye'nin içinden geçtiği bu sancılı dönemde uygulanan baskı ve karartmanın gerçeklerin üzerine örtmekten başka bir işe yaramadığını görmekteyiz. Üzeri örtülen ve görmezden gelinen nedir diyenlere de cevabım, işte bakınız adına müzakere denilen aldatmacanın son mağduru, bölücü saldırganların hunharca yaraladığı üniversiteli genç Yusuf oldu. Ankara'nın göbeğinde akşam saatlerinde evine giderken saldırıya uğrayan genç arkadaşımız aldığı 11 yarayla hastaneye kaldırıldı. Memleket hayrına başlatıldığı söylenen bu girişimin, gösterilen müsamahanın kimlere ne fayda sağladığı yaşanan bu olaydan da anlaşılmaktadır.
Alınmayan tedbirler ve göz yummalar ile anlaşılan odur ki, onlar bu memleketin ülke ve millet sevdalısı neslini yine kurban etmek istemektedirler. Ancak şu da bilinmelidir ki, bu genç nesil asla yalnız ve sahipsiz değildir. Bugüne kadar AKP'nin ve güvenlik güçlerinin yönetim zafiyetleriyle üniversitelerde ülkücü dünya görüşüne sahip öğrencilere yönelik saldırılar had safhaya çıkmıştır. Memlekette terörü çözmek amacıyla yola çıkanlar, içinde bulundukları aymazlıkla acaba bir arada yaşama iradesine darbe indirdiklerinin idrakindeler mi? Unutmayınız, bölücülüğe en büyük hizmeti ancak bölücülerle kol kola girenler, onlarla kapalı kapılar arkasında gizli müzakereler yürütüp milleti kandıranlar yapmaktadırlar.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kenan Tanrıkulu, AKP hükümetlerinin 10 yıldan bu yana uyguladığı ekonomi politikalarını eleştirdi. İstihdam üretmeyen AKP dönemini kayıp olarak niteleyen Tanrıkulu, yüksek borçlanmaya dayalı, riskli ve katma değer üretmeyen ekonomik modelin artık iflas ettiğini belirtti.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kenan Tanrıkulu, mecliste düzenlediği basın toplantısında ekonomideki gelişmeleri değerlendirdi. Tanrıkulu, AKP hükümetinin yüksek borçlanmaya dayalı, riskli ve katma değer üretmeyen ekonomik modelinin artık iflas ettiğini, bu durumun yeni bir sürecin başladığına işaret ettiğini söyledi.
Türkiye'nin 10 yıllık ekonomik performansını sağlayan model, bazılarının memnuniyetine rağmen artık bir meftadır. Otopsisine gelince, Türkiye bizim iktidarımız döneminde dünyanın 16. büyük ekonomisiydi. Bugün de 16.'dır. Geçen 10 yıllık dönemde Türkiye yerinde saymıştır. Ama üzücü olan husus, her fırsatta insan aklı unutmakla maluldur şiarını tekrar tekrar hatırlamamızdır. Türkiye o yıllarda 16. olurken bugün ileriye doğru olumlu tek bir adımın atılamamış olması bir başarı değil, kayıptır.
Türkiye'de ekonomiyi yöneten zihniyetin büyüklük kompleksi içinde olduğuna vurgu yapan Tanrıkulu, rakamların sanal gerçekliğine dayanan bir rüya vaat ederken insanını kabusa hapseden bir hastalıktır bu. Yalnız ekonomide değil, dış politikada, iç siyasette de bu durumun yeni hallerini müşahede etmekteyiz dedi. Ahmet Kenan Tanrıkulu dış borçtaki artışa da dikkat çekti.
Geçtiğimiz yıllarda yabancı sermaye yatırımlarında Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık diye övünenler, acaba Cumhuriyet tarihinin en büyük borçlanma rekorunu da kırdıklarının farkındalar mı?
İktidarlarının icraatları sayesinde bugün Türkiye'nin brüt dış borç stoku 2012 yılının 3. çeyreği itibariyle 326 milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Böylece kişi başına düşen borç 4300 dolar olmuştur. Bu otopsiden çıkan bir başka sonuç ise Türkiye ekonomisinin 2002-2012 yıllarında ortalama %5 olarak gerçekleşen büyümesinin bir fark yaratamamasıdır. Toplumu yorgun düşüren en uzun 10 yıllık dönemde işsizlik %10'ların biraz altı seviyesinde takılmış, övünülen genç nüfusta işsizlik oranı artmıştır. Yüksek büyümenin olduğu bir ülkede istihdam oranının artması, işsizliğin düşmesi kadar tabii bir durum yoktur. AKP'nin ekonomik mucizesi işte buradadır. İstihdam oluşturmayan bir ekonomiyi yaratmayı başarmışlardır. Otopsinin tespitiyle içinde bulunduğumuz durum birlikte değerlendirildiğinde 10 yıllık dönemde uygulanan ekonomi politikaları geleceğimize de iki karanlık miras bırakmıştır. Cari açık ve orta gelir tuzağı. Değerli basın mensupları, Türkiye'de önceki dönem yüksek büyüme oranlarına rağmen istihdam yaratılamamasının asıl nedeni girişimcimizin sanayisizleşme eğilimine girmesi, yani üretmeyi bırakıp daha karlı gördüğü istihdam dostu olmayan sektörlere geçmesidir. Uluslararası ölçekte Türk sanayisinin rekabetçiliğini yitirmesinin doğal bir sonucu olan söz konusu bu gelişme geleceğimizi ipotek altına alabilecektir.
Ahmet Kenan Tanrıkulu, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun bir raporunda Türkiye ekonomisinin otomotiv ve demir çelik gibi sektörlerde uluslararası rekabet gücünün gerisinde olduğunun tespit edildiğini belirtti.
Bu duruma ilişkin bir başka tespit, aslında bir itiraf ise hükümetten gelmektedir. Kalkınma Bakanlığı'nın 2013 yılı programında AKP'nin ekonomi politikalarının Türk sanayisini nereye getirdiği gösterilmektedir. 2002 yılında toplam sanayi üretiminde yüksek teknolojili ürün üretiminin payı %5,1 iken bu oran 2011'de %3'lere gerilemiştir. Görünen o ki 2012 yılında bu oran daha da düşecektir. Uluslararası doğrudan yatırım şovu yapanlara sormak isterim. Gelen yabancı yatırımın ne kadarı enerji ve hizmet sektörü dışındadır? Bugün halen üretime ve ihracata dayalı olmayan, Türkiye'nin iç piyasa avantajlarından yararlanmaya çalışan parazit bir yabancı sermaye stratejisinin hükümetçe takip edildiği görülmektedir. Öte yandan Türkiye'de Ar-Ge ve inovasyon kavramları ekonomi yönetiminin süslü laflarından ibarettir.
Artan maliyetlerin bizi daha ileri götürmediği günümüz sanayi ve üretim yapısından tek çıkış yolu Ar-Ge ve inovasyondur. Hükümet bu konuda somut bir adım atamamış, sanayimiz uluslararası standartların altında kalmış ve uzun dönemde ekonomimizin yavaşlama riski belirmiştir. Nitekim bu tespitimiz OECD'nin 2060 yılına kadar dünya ekonomisinde gelişmeleri öngördüğü raporunda açıkça yer almaktadır. 2011-2030 yılları arasında %4,5 oranında büyüyeceği tahmin edilen Türkiye ekonomisinin 2030 yılından sonra %1,9 oranında büyümesi beklenmektedir. Bu raporun en dikkat çekici yanı ise 2011-2030 döneminde Türkiye'nin asla dünyanın 10 büyük ekonomisinden birisi olamayacağıdır. Bu yolun sonunun nereye gittiği aşikardır. Görmeyenlere tavsiyem hayal dünyasından çıkıp gerçek dünyaya karışmalarıdır. Değerli basın mensupları, cari açık sorunumuz ise AKP sanal mucizesinin bir başka görünümüdür. 1975-2002 seneleri arasında Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin verdiği cari açık yalnızca 40 milyar dolar iken 10 yıllık dönemde cari açık 294 milyar dolar olmuştur. Türkiye son 10 yıldır 294 milyar dolarlık açığı finanse etmek için ya borçlanmakta veya uluslararası spekülasyoncuların tehlikeli portföy yatırımlarına boyun eğmekte yahut da öz kaynaklarını satmaktadır. Düne kadar yüksek büyüme oranlarıyla makyajlanan bu durum artık saklanamaz hale gelmiştir. Cari açığın finansman kalitesi ise giderek bozulmakta, kısa vadeli borçlanma artmakta, bu da dışsal riskleri büyütmektedir. Ama düşük büyüme trendine girdiğimiz şu günlerde cari açığın kapanmasına yönelik etkin politikalar halen uygulanamamakta, yakın zamanda bu sorunu çözemeyecekleri ise hükümetçe itiraf edilmektedir. Cari açık sorunu elbette bu ekonomik politikalarla çözülemez. Ülkede tasarrufu değil, borçlanmayı teşvik eden, sıcak paranın tatlı yüzüne kanan konjonktürel ekonomik politikaların başımıza bela açması eşyanın tabiatındadır. Ancak asıl tedirgin edici mesele, dışı açık Türkiye ekonomisinin ilerleyen günlerde meydana gelebilecek gelişmelere aşırı hassas olacağıdır. ABD merkezli parasal genişleme politikalarının durması, gelişmiş ülkelerde faizlerin yükselmesine yol açacak. Bu da bugüne kadar süren kredi akışını değiştirerek Türkiye'yi cari açığın finansmanında zora sokacaktır.
Anlaşılmaktadır ki AKP'nin önümüzdeki dönemde iki can simidi kalmıştır. Özelleştirme ve reyting kuruluşlarının not artırımı. Bu süreçte iktidarın ekonomi politikalarını vatandaşımız adına takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Patriot sistemlerinin masrafları tartışma konusu oldu. Hollandalı parlamenterler lojistik harcamalarla personel giderlerinin Türkiye tarafından karşılanmasını istedi.
Suriye topları sınırı aştı, NATO, Türkiye'nin talebi üzerine Patriotları gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Hollanda'dan gönderilen sistemlere kalabalık bir askeri uzman heyeti eşlik ediyor. Sistemlerle birlikte lojistik harcamalar ve personel giderleri şimdiden tartışma konusu oldu. Konu, Türkiye-Hollanda Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nun ziyareti sırasında da gündeme geldi. Hollandalı parlamenterlerin masraflarımızı karşılayın talebi Türk tarafında şaşkınlık yarattı. Hollanda Temsilciler Meclisi Savunma Komisyonu Başkanı Tan ten Broek, Patriotların gönderilmesinin ülkesine 40 milyon dolara mal olacağını belirterek hiç değilse lojistik harcamalarla personelin iaşe, konaklama ve ulaşım giderlerinin Türkiye tarafından karşılanmasını istedi. Türk milletvekilleri bu konuda muhatabın kendileri olmadığını ifade edince Hollandalı parlamenter partilerinizi ikna edin talebini iletti. Uzmanlar, Patriot sistemlerinin masraflarıyla lojistik ve personel giderlerinin nasıl karşılanacağı konusunun Türkiye, Hollanda, Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri yetkililerinin yapacağı görüşmelerin ardından netleşeceğini belirtiyor.
Paris'te 3 PKK militanının öldürülmesinin arkasında İran var iddiaları Tahran'ı harekete geçirdi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mihmanperest, suikastin arkasında olmadıklarını açıklarken AKP hükümetinin bölücü başıyla başlattığı sürece destek verdiklerini de açıklamaktan kaçınmadı.
Suriye politikalarındaki ayrılık nedeniyle ikili ilişkilerin gerildiği Türkiye ile İran bir kez de 3 PKK militanı kadının Paris'te öldürülmesiyle karşı karşıya geldi. Suikastin arkasında İran var iddialarına Tahran'dan biz suikastin arkasında yokuz açıklaması gelirken bölücü başıyla yapılan görüşmelere verilen destek dikkat çekti. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mihmanperest, 3 PKK'lı kadının Fransa'nın başkenti Paris'te infaz edilmesi konusuna da değindi. Bazı yayın organlarında İran'ı suçlayıcı ifadeler yer aldığını belirten Mihmanperest, Siyonistlere yakın basın yayın organlarının Türkiye halkını yıllardır İran'a karşı kötümser yapmaya çalıştığını iddia etti. İran'a suçlamaları şeytani bir eylem olarak nitelendiren İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ramin Mihmanperest, İran ve Türkiye arasındaki güçlü bağlardan dolayı bu çabaların boşa çıkacağını da savundu. İran Dışişleri Bakanı Ramin Mihmanperest, hükümetin bebek katiliyle yaptığı görüşmelere destek verdiğini de açıklarken, İran hükümetler ve halklar arasında barış sağlanmasını sürekli desteklemiştir dedi.
İnşaat sektöründe çalışan her 4 kişiden biri işsiz kalacak. Bu uyarı hükümetin lüks konutta katma değer vergisini artırmasının ardından İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'ndan geldi.
Hükümet yine bir yanlışa mı imza attı? Yıllardır Türkiye ekonomisinin lokomotifi olan inşaat sektörünü zor günler mi bekliyor? İnşaat sektörü temsilcileriyle AKP hükümetini karşı karşıya getiren düzenleme bir süre önce hayata geçti. Böylece lüks konutta katma değer vergisi %18'e yükseldi. Düzenleme bazı çevrelerce AKP hükümetinin bir türlü beceremediği vergi adaletinin sağlanması konusunda olumlu bir adım olarak görüldü. Ancak uzmanlar kararnamede ciddi hatalar olduğunu öne sürüyor. Uzmanlara göre ihtilaf halinde yargının maliye aleyhinde karar verme ihtimali çok yüksek. Olayın bir başka boyutu da inşaat sektöründeki büyüme ve istihdam. Bu konuda en ciddi uyarı İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'ndan geldi. Konfederasyon yetkilileri Türkiye ekonomisinin %3 büyümesine rağmen inşaat sektöründeki büyümenin %1 ile sınırlı kaldığına dikkat çekiyor. Düzenlemenin inşaat sektörünün en zor zamanında yürürlüğe girdiğine işaret eden yetkililer, tüketicinin yeni konut yerine ikinci ele yöneleceğini belirtiyor. Sektör temsilcilerine göre bu durum inşaat piyasasını daha da daraltacak ve istihdam edilen 4 milyon kişiden 1 milyonu işsiz kalacak.
Uzlaşma Komisyonu'nun anayasa yazım çalışmaları sürüyor. Komisyondan Cumhurbaşkanı'nın yetkilerine ilk kısıtlama geldi.
Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda partiler Cumhurbaşkanı'nın kanunları yayımlama yetkisi konusunda anlaştı. Uzlaşmaya göre Cumhurbaşkanı'nın süresinde onaylamadığı kanunları Meclis Başkanı yayımlayacak. Komisyonda varılan uzlaşmaya göre Cumhurbaşkanı'nın geri göndermediği veya süresinde onaylamadığı kanunlar Meclis Başkanı tarafından resmi gazeteye gönderilerek yayımlanacak. Komisyon böylece Cumhurbaşkanı'nın onaylamak zorunda olduğu kanunları uzun süre resmi gazeteye göndermeyerek bekletme olasılığını ortadan kaldırdı. Müzakerelerde Cumhurbaşkanı'nın mevcut anayasada 15 gün olan kanunları inceleme süresi de 10 güne düşürüldü. Komisyonda benimsenen bir başka kararla da anayasa ve soruşturma önergeleri gibi gizli oylamalarda bakanların vekaletle oy kullanması uygulamasına son verildi. Komisyon, torba kanun olarak adlandırılan ve birbirinden bağımsız pek çok yasal düzenlemeyi aynı yasa içinde ele alınmasından vazgeçilmesini de karara bağladı.
Suriye, çalınan fabrika mamullerinin Türkiye'ye götürüldüğü iddiasıyla Birleşmiş Milletler'e başvurdu. Suriye, Türkiye'nin kınanmasını talep etti.
Suriye ile Türkiye arasında şimdi de çalınan mal sorunu yaşanıyor. Suriye, Halep kentinde 1000 kadar fabrikayı yağmalayan isyancıların buralardan aldıkları malları Türkiye'ye götürdüklerini iddia ederek Birleşmiş Milletler'den Türkiye'yi kınamasını istedi. Suriye'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Beşar Caferi, Güvenlik Konseyi'ne gönderdiği ve Genel Sekreter Ban Ki-moon tarafından açıklanan mektupta silahlı grupların çalıntı malları Türk hükümetinin bilgisi dahilinde Türkiye'ye taşıdıklarını iddia etti. Mektupta Suriye bu ahlak dışı eylemlerin ülkeler arası suç ve korsanlık eylemlerine doğrudan katılım demek olduğuna dikkat çeker. Suriye Arap Cumhuriyeti, Güvenlik Konseyi ve Genel Sekreter'den bu terör eylemlerini kınamasını ve hem faillerden hem de onlara arka çıkan devletlerle bölgesel ve uluslararası güçlerden hesap sormasını talep eder ifadesi yer aldı.
Cezayir'de rehine kurtarma operasyonu kanlı bitti. Cezayir ordusunun radikal İslamcı örgüte düzenlediği hava operasyonunda 34 rehine ve 11 İslamcı militan öldü. Tesiste çalışan 3 Türk'ün ise durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Cezayir ordusunun Emnas bölgesinde bulunan doğalgaz tesisine yaptığı helikopter destekli kurtarma operasyonunda 34 rehine ve 11 militanın hayatını kaybettiği ileri sürüldü. Yabancı haber ajanslarının Cezayirli güvenlik kaynaklarına dayandırdığı bilgilere göre ölen rehinelerden ikisinin İngiliz, ikisinin Japon, birinin de Fransız olduğu belirtiliyor. Cezayir'deki Türk Büyükelçiliği doğalgaz tesisinde çalışan 3 Türk'ün rehineler arasında bulunmadığını, kurtarma operasyonları sırasında bölgeden çıkmayı başardıklarını açıkladı. Sağlık durumlarının iyi olduğu belirtilen Türk vatandaşlarının Cezayir güvenlik güçlerinin kontrolündeki bölgede oldukları belirtildi. Cezayir medyası ve yetkilileri Ayn Emnas doğalgaz işletmesinde İslamcı militanlarca rehin alınan 4 yabancının ve tesisteki 600 Cezayirlinin büyük bir bölümünün kaçmayı başardığını duyurmuştu. Fransa'nın Mali'ye askeri operasyonunu protesto etmek için El-Kaide bağlantılı bir radikal İslamcı grup tarafından Cezayir'deki BP doğalgaz tesisine gerçekleştirilen saldırıda 41 yabancıyla 150 Cezayirli rehin alınmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri 1991 yılından bu yana ilk kez Somali hükümetini tanıdı. Açıklama Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmut'la kameralar karşısına geçen Dışişleri Bakanı Clinton'dan geldi.
Amerika Birleşik Devletleri 22 yıl sonra Somali hükümetini resmen tanıdı. ABD yönetiminin bu kararı Washington'u ziyaret eden Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmud'un Dışişleri Bakanı Clinton arasındaki görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında açıklandı.
President Hassan Sheikh,
Clinton 1991'den bu yana ilk kez ABD'nin Somali hükümetini tanıdığını açıklamaktan memnuniyet duyuyorum dedi.
the United States Is recognizing
ABD Başkanı Barack Obama yönetimi 4 yıl önce ilk göreve başladığında Somali'nin birçok yönden bugünkünden çok farklı bir ülke olduğuna işaret eden Clinton, Somali halkı ve liderleri ülkelerine daha fazla istikrar, güvenlik ve barış getirmek için savaştılar ve fedakarlıklar yaptılar.
Remember how we got here and how far we have come together.
Hala kat edilecek çok yol, yüzleşecek çok zorluk var.
When I entered the State Department in January 2009, Al-Shabaab controlled most of Mogadishu and South and Central Somalia.
Ancak daha iyi bir gelecek için yeni bir temelin atılmakta olduğunu görüyoruz diye konuştu. Clinton, Somali'nin 20 yıldır ilk kez yeni bir devlet başkanı, yeni bir parlamento, yeni bir başbakan ve yeni bir anayasayla birlikte temsiliyetçi bir hükümete sahip olduğuna dikkati çekerek Somali'nin liderleri önlerinde kendilerini bekleyen işleri çok iyi farkındalar ve bu zorlu bir çalışma olacak.
Isolation. And we wanted to change that.
Ancak onlar bizim hayranlık duyduğumuz bir kararlılık düzeyiyle bu önemli misyona girdiler.
We wanted to work together, not only with the people of Somalia, but with governments across the region, the international community, and other like-minded friends.
Dolayısıyla Somali'nin yeni bir fasıl yazma şansı bulunmakta ifadesini kullandı. Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmud da ABD'nin Somali halkına sunduğu sarsılmaz destekten dolayı minnettar olduklarını dile getirdi.
Night, because the United States forces had saved more than 300,000 lives. Had that intervention not been there,
İzmir'de bulunan Yeşilyurt Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çıkan yangın büyük paniğe neden oldu. Elektrik kontağından çıktığı belirtilen yangın hastaların bulunduğu bölüme sıçramadan kontrol altına alındı.
İzmir Yeşilyurt Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yangın çıktı. Dün akşam saat 22 sularında başlayan yangın büyük paniğe neden oldu. Ambar bölümünden yükselen dumanları gören hastane personeli durumu polis ve itfaiyeye bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının başladığı yeri bulmaya çalışırken polis de çevrede güvenlik önlemi aldı. Yoğun duman altında gaz maskeleriyle çalışan ekipler yangının -2. katta kağıt, peçete ve havluların bulunduğu bölümde çıktığını tespit etti. Hasta ve hasta yakınlarının korku dolu bakışları arasında olaya müdahale eden itfaiye ekipleri kısa sürede yangını kontrol altına aldı. Elektrik kontağından çıktığı belirlenen yangın sebebiyle ölen ya da yaralanan olmazken hastaneden de herhangi bir hasta sevkiyatı da yapılmadı. Yangın sonrası hastanenin ambar bölümünde büyük çapta maddi hasar oluştuğu tahmin ediliyor.
Haberleri izlediniz, hoşça kalın.